Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifim portakallı anne kurabiyesi. Mis kokulu bir portakal kurabiyesi yapacağız. Malzemelerim iki adet yumurta, yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağı veya margarin, bir buçuk su bardağı toz şeker, bir portakalın suyu ve kabuğunun rendesi, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığının ucu kadar karbonat ve aldığı kadar da un. Üzeri içinde toz şeker ve yumurta sarısı. Şimdi hemen portakallı anne kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Şimdi iki yumurtamızı kırıyorum. Bir buçuk su bardağı toz şekerimi de ekliyorum. Bu malzemelerimizi şimdi mikserle çırpacağız. Yumurta ve şekerimizi çırptık. Şimdi yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağı ekliyorum. Evde tereyağınız yoksa e, margarin kullanabilirsiniz. Bir adet portakalın suyunu ekliyorum. Bir adet portakal kabuğu rendesi. Evet, şimdi bu malzemelerimi de bir kere daha çırpıyorum. Evet, şimdi unu, kabartma tozunu ve karbonatlarımızı ekleyeceğiz. Bunu tam ölçü olarak veremiyorum çünkü bazen tutmayabiliyor. Sizi de yanıltmak istemem. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Çay kaşığının ucuyla da karbonatımızı ekliyoruz. Karbonatı çok eklemeyin çünkü acılaşabiliyor tadı kurabiyenin. Evet, şimdi e, karbonatımızı da ekledik. Şöyle karıştıralım unla beraber. Şimdi biraz daha mikserle çırpacağım. Sonra elimle yoğurmaya başlayacağım hamurumuzu. Evet, şimdi artık bundan sonra e, mikseri kullanmayacağım. Elimle yoğurmaya başlayacağım. Şimdi un ilavesine devam ediyoruz. Şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Baktığınız elinize yapışıyor, tekrardan un ilave edin. Ele yapışmayacak bir hamur elde ediyoruz. Ona kadar yoğurun, yoğurmaya devam edin. Portakallı kurabiyemizin hamuru hazır. Elime biraz sıvı yağ döküyorum. Elime yapışmaması için.
Şekiller vereceğiz. Yuvarlak yuvarlak. Büyüklüğü mandalina büyüklüğü kadar. Fırın tepsisine yağlı kağıdı serdim. Ona hazırladığım hamurlarımı koyuyorum. Hamuru kopardıkça portakal kokusu öyle güzel geliyor ki piştiğinde de aynı şekilde e, kokusunu alacaksınız portakalın. Hamurumuza şekli verdik. Şimdi yumurta sarısı süreceğim kurabiyelerimize. Yumurta sarısının içine e, karıştırırken biraz sıvı yağ ekleyin. Daha parlak, daha güzel gözükür kurabiyeleriniz. Şimdi de üzerlerine toz şeker serpiyorum. Toz şekerinizi eklerken de fırınınızı ısıtın. Şimdi yüz seksen derece ısıtılmış fırında e, üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Portakallı anne kurabiyelerimiz pişti. Şöyle yakından da göstereyim size. Çok sıcaklar şimdi. Şöyle size de içini de göstermek istiyorum. Bakın. Gayet güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.